Ver geri gelsin o ya. Ramazan! Aracınız aşağıda mı? Geliyor bak orada. Tamam.
Rehin almış.
İşte bir sistemden geçeceksin abi. Değil mi? Gözükecek yani.
Ne oldu anlatabilir miyim? Oradaydınız herhalde.
E, oradaydım, oturuyordum.
Evet.
E, üçe falan silah sesi olunca ben de orada panik yaptım. Bütün görevliler falan geldi. O, hepsi bu e, polisler falan ama doktora vurmamış herhalde.
Siz şahsı gördünüz mü elinde silahı?
Evet. Yani şeyde elimde derken hani girerken sıra bekliyordu. Girdi, sonra silah sesi geldi.
Evet.
Yere falan atmış herhalde. Ama sadece saçı falan topluydu. Gördüm böyle mavi. Bayağı bir korktum yani.
Doktora bir zarar verdi mi?
Yok diye biliyorum. Yani silah yere sıkmış sadece.
Herhangi bir şey diye bağırdı mı?
Doktor Yok, hiçbir şey böyle var mı? Zaten hep apar topar çıktık hepimiz zaten silah sesi duyduktan sonra. Görevliler çok koştu. Geldiler sonra biz de çıktık o yerden.
Geçmiş olsun. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Efendim Doğan. Ha? Allah aşkına. Ben hastanedeyim, bir rehin alma var da sonra konuşuruz. Şarjörü çek bakalım nasıl çıkıyor. Bak. Öyle bir şeyler var, evet. Bir ne, rehin alma mı var? Bilmiyorum ki ya.
Evet. Aşağı doğru.
Şahıs aldılar mı bilmiyorum.
Aşağı doğru bir açalım burayı.
Doğrudur. Evet. Evet, evet.
Hangisi öğrenilmeli bilmiyorum.
Ben de vallahi bir şey yazdıramadım şu anda. Efendim geçmiş olsun, içeride ne yaşandı?
Ya ben yeğenimi görmeye geldim, ameliyat olmuştu. Üst kata çıkacakken yanlışlıkla sol tarafa geçmişim.
Evet.
E, bir baktım içeride rehin aldı, ağlamalar sesleri e, hemşirelerin.
Evet.
E, doktorun rehin aldığını gördük.
Evet.
E, gördüğümüz anda bize dışarı çıkmamızı söylediler. Biz de dışarı çıktık. O anda polisler hemen aradılar zaten.
Evet. Şu anda Doktoru rehin alma vaziyetinde mi?
Gereken yapıldı şu anda. Yok, şu anda toparlanma sürecinde. Yani e, tabii doktorda bir sıkıntı yok şu an.
Doktor kurtuldu mu?
E, arkadan gördüm. De pis pis pis.
Ateş etti mi içeride?
Ee, ilk girdiğimde rehin aldığını duydum. Sonra ateş sesi geldiğini duymadım ben sesini.
Anladım. Ama silahlı olduğunu biliyorsunuz.
Silahlı olduğunu biliyorum. Rehin aldığını da biliyorum.
Geçmiş olsun. Sağ olun.
Size de.